Bir tarafta akşam yemeğinde ne yiyeceğine karar vermek, bir tarafta hangi şehirde yaşayacağına. Beynin bu iki karar verme işlemi arasında fark görmediğini söylüyorlar. Biri anlık ve önemsiz, diğeri ise büyük, önemli, belki de hayat değiştiren bir seçim gibi hissettirse de beyin için anlık karar vermede ikisi de aynı. Aynı çaba, aynı süreç. İşte bu yüzden gün içinde tekrar tekrar verdiğimiz en küçük kararlar, ne yiyeceğimiz, ne giyeceğimiz, ne tarafa gideceğimiz, birikerek bizi zihinsel olarak tüketebilir. Bence mutluluk da biraz böyle bir şey. Evet, beyin büyük sevinçlere daha güçlü tepki verir.
Yazmıştım.
Hayalindeki işe girmek, çok istediğin o şehre taşınmak ya da uzun zamandır peşinde olduğun bir hedefe ulaşmak. Ama temelde büyük ya da küçük fark etmeksizin tüm mutlulukları aynı süreçte işler. Bu yüzden tıpkı küçük kararların birikerek insanı yorması gibi küçük mutluluklar da birikerek derin bir tatmin hissi yaratabilir. Yani olabilir. Videonun buraya kadarki kısmını haftalar önce yazdım. Böyle küçük hayatımı büyük hissettiren şeylere dair bir öykü anlatmak istedim. Ama sonra yine bugünün Türkiye'sinde yaşadığımız gerçeği bize hatırlatıldı ve kendimi bir türlü böyle bir video çekecek kadar enerjik hissedemedim. En son artık bu videoyu salıp bir sonraki fikre geçecektim ama sonra internette <laughs> şunu gördüm. Sim ve tuz boyama oyunu. Ben böyle on bir on iki yaşlarındayken A V M'lerde sadece bunları satan yerler vardı. Her gittiğimde alıp bunları yapıyordum ve bana böyle inanılmaz keyif veriyorlardı. Let's do this. Let's do this. Oo! Evet, beş yaş öğle uykusu sonrası aktivitem. Bir şeyler yine yanlış oldu. Ben ne zaman YouTube için böyle bir şeyler yapsam bir şeyler yanlış oluyor. Dün akşam da oturup bunu boyadım ve o nostaljik his beni çok iyi bir moda soktu. Gerçekten tekrar küçük mutlulukların etkili olabileceğine dair umudumu yeşertti. O yüzden ben de bu videoya devam etmeye karar verdim. Bugün güzel bir gündü. Günaydın. Ve bugün ben de gözümün arkasında migren gibi.
Oğlum hava mükemmel. Diyorum ki yeter kardeşim ya. Serengeti düzlüklerindeki aslanlar gibi her anımız kamera önünde. Şu an kahve yapıyor, şu an yazı yazıyor, şu an Netflix izliyor. Şu an her zaman yaptığı gibi kitap okuyor. Yeter.
Şu sesle kameranın şeyini bozuyorsun. Oğlum dünyanın en yüksek sesi ya. Bim ba bu ba bim ba bam. You wouldn't understand. <laughs>
Hadi geç karşıma.
Geçeceğim.
Bir iki atıyorum. <laughs> Yapma ya.
Tıpkı küçük kararların birikerek insanı yorması gibi, küçük mutluluklar da birikerek derin bir tatmin hissi yaratabilir mi? Bence yaratabilir. Günün sonunda çoğumuz basit zevkleri olan karmaşık insanlarız. Mesela benim için saçma da olsa listeler yapmak böyle bir şey. Alışveriş listesi, yapılacaklar listesi, görülecek yerler, okunacak kitaplar, izlenecek filmler listesi. Listeye dökülebilecek ne varsa onun listesini yapmak. Sonra mesela sabah kendiliğimden uyanıp hala uyumak için bolca vaktimin olduğunu fark etmek. Daha önce hiç denemediğim bir şeye cesaret edip bunda sandığımdan çok daha iyi olduğumu görmek. Bir videoya başlamanın verdiği his, bir videoyu bitirmenin verdiği his, ağızda çıtırdayan herhangi bir şey yemek, birinin hakkında anlattığımı bile hatırlamadığım bir detayı hatırlaması, iyi yazarların cümleleri, sabahın ilk kahvesi, açık renkli ojeler, baklava ve tüm şerbetli tatlılar, akıp giden bir sohbet ya da biriyle huzurlu bir sessizliği paylaşmak. Bir de belli ki simli tuz boyama. Bu da küçük hayatımı büyük hissettiren her şeye dair bir öykü.